Azerbaycan bu toplantıyı ya ev sahipliği yaparsa hem Müslüman dünyadan, İslam aleminden, hem Filistin'in yanında olan mazlum dünyadan, hem Türkiye'den, hem insanlıktan büyük bir kopuşun içerisine girecek. Bu Azerbaycan'ın lehine olan bir olay değil. Tam tersi Azerbaycan'ın tamamen aleyhine olan bir toplantı. Yani denilebilir ki evet, Azerbaycan'ın İsrail'le ekonomik ilişkileri var. Bu bağlamda o ekonomiyi geliştirmek adına bu toplantıya cevaz verilmiş. Bunun fazla bir önemi yok diye karşı çıkışta bulunulabilir. Ancak siz bu toplantıya izin verdiğiniz anda komşunuz İran'ı hedef alıyorsunuz. Komşunuz Rusya'yı hedef alıyorsunuz. Türkiye'yi hedef alıyorsunuz. Çünkü dünyada bir saflaşma var. O dünyadaki saflaşmada Amerika, İsrail ve Atlantik dünyası bir cephede, Rusya, İran, Türkiye, Arap ülkeleri, mazlum uluslar, Orta Asya'daki Türkiye ülkeler hepsi bir cephede. Siz alıp vatanınızın bağrına Dünya Yahudi Hahamlar toplantısını yetmişinci yıl dönümü vesilesiyle toplatırsanız o dünyaya sırtınızı çevirmiş olursunuz. Bu başka türlü açıklanamaz ve bu karar Tel Aviv'in İbrahim Anlaşmalarını genişletmesi stratejisinin bir parçası.